5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Sonunda yılbaşı geldi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşını kutlayarak bir video geçireceğiz. Yanımda tabii ki de her zamanki elemanlar var.
Merhabalar.
Ben buradayım.
<laughs> Merhabalar.
Ben daha kalkamadım. Ben yerimde oturuyorum.
Neyse arkadaşlar, benim çok uykum geldi.
Merhabalar.
Ben uyumaya
Arkadaşlar
Benim de.
gidiyorum.
çok önemli bir şey var.
Ben de.
Çok önemli bir şey var. Harry Potter gözlüğünü unutmuş.
Ben gözlüğümü almadım. Oraya gitmem lazım. Gelin gidelim.
Hadi gidelim.
Gel. Narincim birazcık hediye bekler misin? Bak Fatih esniyor artık, uykusu gelmiş.
Aldım ben.
Gidebiliriz.
Asansör.
Narin nereye gidiyorsun?
Sen gözlerini. Asansör.
Buraları geçebilirsiniz bir 10 saniye 15 saniye ileri.
Neyse.
Sonunda geldik be, gülmekten öldüm.
Ben de gülmekten öldüm. Ya gelin uyuyalım ya.
Hadi gidelim. Beni niye? Ben burada uyuyacağız.
Lan bir iki dakika susun be.
Beni niye oynatıyorsun?
Sabah olacak biz uyuyana kadar ekran aydınlandı.
Ben uyudum.
Lan biz sabah...
Fatih'le hediye lütfen, zaten uyuyamıyorsunuz.
Ya bir dakika.
Lütfen uyur musunuz?
Bir dakika, siz uykucusunuz. Niye uyumuyorsunuz?
Oy.
Oh ho ho, geldim işte. Şimdi bu evdekilere hediye vereceğim. <laughs> Acaba neredeler? Burası neresi be? Kız yerleri var hep bir de. Şimdi gidiyorum ikinci kata. Eh işte geldim ya. Allah Allah. Aa! Burası ne güzel yermiş kız. Çekmecelerde bir şey var mı diyecektim, varmış. <gasps> Ne yapayım, hediye alıyorum o kadar. Yok para yani, yok yok. Ay şaka. Yok. Ho ho ho. Neyse, Allah Allah. Gideyim birazcık buralara. Susana gerizekalı, ne bağırıyorsun burada? Wow, buharlı muharlı. Oh oh. Nasıl Paralarlı. Kapatın gözünüzü lan. Tamam. Bitti. Havluyu da biraz sile. Su da açık, masraf masraf yavrum.
Peçete de yok zaten. Aha! Onları bir kakalayayım.
Benim fotoğraf mı?
Fotoğraf çekiyorum. Gülümseyin. Fotoğraf çekiliyor mu bunu acaba? Bekle. Telefon çaldı. Telefon çaldı. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Hemen bir yere saklanmam lazım. Nereye saklansam mı acaba? Nereye saklanmalıyım ben? Arkasına falan mı saklansam? Ay yer bulamıyorum. Nereye saklanmalıyım?
O ses neydi ya? Kimse de...
Hakikaten o ses neydi ya?
Evet değil mi? Duydum. Benim telefonum çaldı sanırım.
Ay gece gece.
Gel bilgisayara bakalım.
Telefon çaldı gibi sanki değil mi ya?
Evet ben de duydum.
Senin telefonunda ha yukarıdaki kapanmış şarjı gitmiyor mu bu telefonun ya?
Aa, benim telefonum burada. Evet ya, apaçık duruyor burada.
Kimin bu? Kapanmıyordu ha şükür kapandı.
Kapatayım ben de koyayım şuraya.
Galiba acaba biri mi var evde?
Aa, olabilir. Benim bilgisayarıma yeni oyunlar geldi biliyor musun? Baksana.
Oo, nasıl bakayım ben iyi oynarım aslında.
Şunda açılıyor muydu?
Oğlum bunlar da gitmiyor ya. Nasıl iş bu anlamadım ki ben.
Sanki biri...
Gitsenize artık ya. Of.
Sanki biri konuşuyor ya.
Ha, evet sanki biri konuşuyor gibi neyse galiba rüya görüyoruz.
Allah kur'an'da.
Hediyeleri uyandırmasak, evi mi arasak?
Bence
Kabus gibi bir şey görüyoruz.
rüya görüyoruz ya.
<laughs> Evet.
Gelin uyuyalım.
Ama aynı rüyayı görmemiz biraz şüpheli değil mi?
Ya Kerem ufacık kuş seslerini falan kendimiz sanıyoruzdur. Bilmem sıkıntı yok bence. Neyse uyuyalım.
Olabilir.
Of be gittiler. Gideyim artık yerimden. Hiç gitmeyecekler sandım ya. Bu nasıl iştir? Kapatayım da şunu anlamayı gitsinler. Neyse ben en son buradaydım. Telefonları mı çalsam? Dur şurada çanta var. Ay bu Hello Kitty'liymiş. Bunu çalayım. Ah tamam.
Oha.
Çantayı alayım da şuradan. Hı. İçini açayım. Bunlar ne ya? Böyle bir şeyler nedir? Mor paralarımı koyayım içine. Çıkkıdı çıkkıdı. Bu bilgisayarı çalabiliyor muyuz acaba? Bunu mı çalsam ne yapsam ya? Allah Allah. Bunu da çalayım. Oh, canıma değsin. Biraz erkeklerin odasına gideyim ya. Hep kız odası var. Bu ne ya? Ay fotoğraf çektim kız kendime. Gideyim bari. Ay dur. Şapkamı da hep alıp alıp duruyorum yani. Bu nedir? Uyuyun güzel veletler.
Kimdi o ya?
Burada ne olsam acaba? Burada bir şey yok. Neyse asansöre bineyim gideyim ben. Aşağı katlara gideyim yani biraz da.
Ay çok susadım ya, biraz aşağı ineyim. Az önce sanki sesler geliyordu ya. Neyse.
Tek başımayım da birazcık korkmuyorum değil. Aşağı kata inelim. Ay geldim ya. Neden burası sabah gibi? Sabah mı oldu ya?
Ho ho ho, sizi kötü şeyler.
Aa, oradan ses mi geliyor ya? Sen kimsin?
Kaç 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 kaç.
Sen kimsin? Dur orada.
Ben dedenim, Allah Allah. Noel babayım, görmüyor musun? Kör müsün gözlerin yani?
Lan ver çantayı.
Ya çantayı benim, ben size hediye getirdim. Bu sizin hediyeniz.
Tamam aç da ver o zaman.
Hadi gel seninle salona gidip açayım bu hediyeleri.
Hediye abla, Narin abla uyanın. Millet uyanın.
O ses ne ya?
Abi ya ben kalkmak istemiyorum. Bu ne ya?
Ya vallahi ben de
Kalkmak
Evet ya.
yatmak istedim.
istemiyorum. Sabah sabah zaten çirkin sesli oluyorum.
Ben direkt bilgisayar odama gidebilir miyim?
Hayır, aşağıdan Fatih çağırdı zaten.
Ya vallahi onun için uyandık ya.
Benim sinirimi bozmayın burada. Sesin de zaten iğrenç.
Vallahi ya Fatih nerede ki bu arada?
Evet. Birinci katta mı acaba?
Su içmeye gidiyordu, onu duydum rüyamda.
Gelin ya. Hediye abla gelin artık.
Uykuma var ya Fatih sen.
Ya ne oluyor ya?
Hadi.
Aa!
Aa!
Bakın Noel Baba.
Ne bağırıyorsunuz ya dedim.
Benim çantamı bırak.
Bir dakika, bir dakika, ben hediye getirdim size çocuklar. Sanki başka cin min gördünüz, tövbe tövbe bağırıyorsunuz. Bağış nedir burada, biz Müslüman Müslüman.
O benim doğumum.
Lan biz Müslümansak sen niye yılbaşını kutlayarak geliyorsun?
Bana Allah böyle yarattı çocuğum.
Evet ya.
Yapacak bir şey yoktur yani.
Ya bir kere
Alın
Hediyemizi
sen...
hediyenizi.
aç. Aa, bunlar ulan senin. Mor paralarım. Mor paralarımız Fatih, Fatih mor paralarımız.
Ulan ben senin.
Kaçıyorum ben.
Kaçamazsın.
Kaçıyorum.
Bir dakika.
Hayır, hiçbir yere kaçamazsın.
Bizden çabuk özür dile.
Benim fotoğraf makinem.
Çabuk özür dile bizden.
Fly mode.
Telefonum.
Telefon gitti diye de bu kadar ağlanmaz ya. Eşyalarımızı çaldı.
Ya benim
Ya sen ne yapıyorsun ya?
uyuyorum işte, Allah Allah. Tamam, bekleyin.
Ya uyanın ya, siz de amma şey yaptınız. Kalkın hadi kendinize gelin.
Tamam tamam, hepinizden özür dilerim. Ben size beni affetmeniz için hediye vermek istiyorum.
Tamam.
O benim burada bekler misiniz?
Ya şu ki onu bunu geçtim de Allah aşkına şu hediye ile Fatih de ikide bir uyuyup uyuyup duruyor. Bir türlü uyanamadım.
Abi anlamıyor musun sen acaba?
Evet.
Ben sabahın 7'sinde uyandırılmaktan nefret ediyorum.
Ben gittim.
Zaten sesim de kötü.
Anne kapılar.
Bırak uyuyayım şurada.
Anne kapılar.
Üf, Noel Baba bak tamam seni affediyoruz.
Kapılar.
Zaten Allah'tan kitaplarımı çalmamışsın. Ben yarısında kalmıştım. Nerede kaldım hatırlamıyorum.
Ya ona çalıyor.
Narin şu telefonu bırak artık. Bu kadar da olmaz ama.
Uşağım, uşağım, uşağım.
Abi, abi.
Ben onu da çalacaktım düşündüm de. Sonra bu susadım dedi. Vallahi korktum, kaçtım aşağı kata vallahi yani.
Bir anda Karadenizli olmaya başladı. Neyse.
Ben korktuğumda öyle oluyorum bazen.
Neyse hadi şunları yerine falan koyalım.
Abi tamam da sen yani Noel Baba eşyalarımızı çaldı yerine kızmıyorsun.
Hadi ben
Geliyorsun biz uyuyoruz diye kızıyorsun ya. Adam eşyalarımızı çaldı. Neyse.
Ay Allah'tan sabah da oldu.
Hadi gelin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin ikinci bölümü için 10 like atmayı unutmayın. Noel Baba diyeceğim bir şey var mı?
Vardır ha uşaklar. Eğer like atmazsanız sizin evinize de gireceğim. Göreceğiniz gününüze bu mor paraların hepsini çalacağım. Kaçacağım.
Hadi bay bay.
Bay bay.